Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte toy box açacağım. Şöyle sarı bir paket, hemen açıp gelelim. Şöyle arkadaşlar, az bir şey açtım, devamını şöyle sizinle beraber açacağım. Açıp geliyor. Arkadaşlar açtım. Şöyle kızlı bir kutu çıktı ve sakızımız. İlk önce tabii ki de oyuncağı merak eden ben açtım. Aşırı merak ediyorum. Hadi çık. Şöyle çıktı bakalım. Şimdi bir şeyler çıktı ama ben de anlamadım gerçekten. Şurada bakalım. Arkadaşlar bir şeyler diyor. Yapıp gelelim. Arkadaşlar yaptım, şöyleymiş. Şimdi bunu gevşeteceğiz, gevşeteceğiz ve bunları vurmaya çalışacağız. Vurdum arkadaşlar. Hadi bir daha yapalım. Evet arkadaşlar, son bir kere daha deneyelim. Aa, bir tanesi vuramadım. Neyse şimdi sakıza geçelim. Şöyle bir resim çıktı arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi sakızını yiyeceğim. Tadını merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yiyelim. Tadı çok iyi arkadaşlar. Muzlu sakız tıpatıp aynısı arkadaşlar, muzlu sakızın. Ben bayıldım arkadaşlar. Sakızına da oyuncağına da. Bence çok güzel. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.